As Başkan İsmet Yiğit, Kulüp Müdürümüz Kadir Özdemir, Antrenörümüz Aykut Lale ve kıymetli sporcularımızı saymak istiyorum. Semih Çelik, İlker Altan, Nazım Berk Özfer, Emre Şenol, Bekir Sarıkaya, Kafile Başkanımız Abdullah Eroğlu, Emektar Kaptanımız Bahattin İlter ve malzemecimiz Mehmet Dönmez. Kuvvetli alkışlarınız onlara gelsin.
Aykut Lale Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum.
Bu işe başlarken eee, sevgili başkanımızla görüştüğümüzde hedefin yukarısı olduğunu söylemişti bize. Biz de o doğrultuda bir ekip yaratmaya çalıştık. O doğrultuda antrenman yaptık. Sezon içinde yani inişler, çıkışlar, yorgunluklar, ağrılar, sızılar. Bütün bu gördüğünüz sporcu arkadaşlarımız yaşadı bunların hepsini. Ama sadece bir hedef vardı. Sadece şu kupayı buraya getirebilmekti o hedef. Yarı final ve final etabında tabii ki oranın zor olacağını biliyorduk. Ona göre bir hazırlıkla gittik orada. on beş günlük bir kamptan sonra e, tabii lig etabından daha sert maçlar oynayacağını bildiğimiz için orada kalmayı yedik. Tabii sevgili başkanımızın sayesinde ve ekip arkadaşlarının sayesinde oldu bu. Ya bu e, kupanın bedeli benim için parayla pulla ölçülemez. Ya burayı yaşamak çok farklı bir şey. E, isterdim ki bizi burada nasıl desteklediyseniz keşke o kupada ilk son sayıda yaşadıklarımızı canlı olarak görebilseydiniz. İçimizde böyle arkadaşlarımız var. Kendilerine çok teşekkür ediyorum bizi destekledikleri için. Biz amacımıza ulaştığımız için çok mutluyuz. Ee, inşallah bundan sonra Tokat Belediye Plevnespor bir daha ikincilik yüzü görmesin. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz antrenörümüze. Başkanım, buna gönül vermişsiniz. Bir de sizin cümlelerinizi alalım lütfen.
Çok değerli Tokatlı hemşehrilerim, bu güzel günde burayı dolduran değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, bu güzel günde, bu sevinçli günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkürler ediyorum sizlere. Ve yine bize bu güzelliği yaşattığı için şu anda arkamızda olan değerli sporcu kardeşlerimize, değerli hocalarımıza, masörümüze, idari menajerimize, hülasa kulüp yöneticilerimize, tüm Plevne Spor'a ben de teşekkür ediyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Biraz önce değerli hocam da bahsetti. Biz Tokat'a söz verdiğimiz gibi kupamızı getirdik. Göreve geldiğimizde şanssız şekilde Plevne Spor'umuz geçen yıl ikinci lige düşmüştü. Biz de oturduk, dedik ki Tokat ikinci lige yakışmaz. Böylesine destansı zaferler alan ve Plevnespor ismiyle voleybolla gerçekten özdeşleşmiş bir şehir olan Tokat voleybolda birinci ligde olması lazım dedik. Ve önce hocamızla oturduk, konuştuk ve hocam biz öyle bir takım kur ki arkadaşlığın, kardeşliğin, dinamizmin ve her anlamda el ele kol kola kenetlenmiş bir ekip kur. Ve biz bu ekiple, ben inanıyorum ki hep beraberce şehrimizin de bize vereceği desteklerle birinci lige çıkmalıyız dedim. Ve sağ olsun hocam şu anda arkamızda tek tek biraz önce saydığımız bu kardeşlerimizi, bu sporcu kardeşlerimizi buraya Tokat'ımıza getirmek suretiyle ve özellikle takımdaşlık ruhunu da en üst seviye çıkartmak suretiyle Allah'a şükür yedi sekiz aydır gece gündüz çalışıyorlar. Ve dün akşam yirmi iki sularında bize o kadar büyük sevinci, güzelliği yaşattılar ki eminim ekranları aracılığıyla televizyonlardan Plevnespor izleyen herhalde hepinizin de gözyaşlarına boğulduğunuzu, sevinç çığlıkları attığınızı görüyor gibiyim. Çünkü biz yirmi iki sularında inanın başka bir sevinçteydik. Bir taraftan mübarek Regaib Kandili'ydi. Aynı zamanda Plevne Spor'umuzda birinci olarak birinci lige çıkmıştı. İnanın tarifi çok zor duygular yaşadık. Ben bu duyguları yaşattıkları için değerli kardeşlerimize, sporcu arkadaşlarımıza, antrenörlerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Güçlü bir alkış bekliyorum sizlerden.
Değerli dostlar, sporun dili evrensel bir dildir. Sporun her anlamda şehirlere kattığı da inanın çok ama çok önemli katkılar vardır. Bakın işte birinci lige çıkacağız. Artık takımımız, büyük takımları buralarda ağırlayacaklar. Ekranlardan Tokat Belediye Plevnespor isimleri hep hafızalarda kalacak. Bizler gideceğiz şehrimizi en iyi şekilde gideceğimiz illerde nasıl ki tanıttıksak bundan sonra da tanıtacağız. Evet, sporun ayrıca böyle de bir dili var. Yine bakın Tokat hem voleybolda hem güreşte hem de halterde gerçekten büyük insanlar, güçlü insanlar ve kendinden söz ettiren sporcular yetiştirmiştir. İşte bunun örneğini bugün yaşadık. Ben inanıyorum ki Belediye Plevne Sporumuz diğer dallarda da aynı kendilerine voleybol takımını örnek alarak üst seviyelere çıkacak. Yine Tokat'ımızın adını her yerde iftiharla göğsümüzü gere gere inşallah bizlere o zevki, o duyguları, o güzellikleri tattıracaklar. Biz onlara inanıyoruz. Biz Tokat'ımıza inanıyoruz. Biz kulübümüze inanıyoruz. Her şeyden önce siz değerli hemşehrilerimize inanıyoruz. Sizler olmasaydınız bu güzellikler asla olmazdı. Sizden aldığımız güçle, sizden aldığımız desteklerle bakın bugün bu başarıları ve inşallah bundan sonraki de başarıları hep beraber, hep birlikte elde edeceğiz. İki gün boyunca yüzü aşkın Tokat'tan giden değerli seyircilerimiz burada sporcularımıza, takımımıza destek oldular. Birkaç tanesiyle görüştüm. Sesleri kısılmış, konuşamıyorlar. Bağıra bağıra, belki orada destek vere vere ve sevinçle oradaki insanlarımız bizdeki oradaki sporcularımıza hep destek verdiler. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Onların nezdinde, onları götüren burada mı bilemiyorum, Ahmet Kayhan Bey, kendisini de buradan tebrik ediyorum. Değerli hemşehrilerim, biz inşallah sizlerin iftihar edeceği işler yapmaya, eserler ortaya koymaya, aynı şekilde spor anlamında da başarılar elde etmeye devam edeceğiz. Buradan söz veriyoruz. Çok daha güçlü, çok daha iyi ve inşallah üst sıralara tırmanacak bir Belediye Plevne Sporu önümüzdeki yılda da sizlere izleteceğiz. Buna buradan söz veriyoruz. Değerli sporcu kardeşlerimizle, değerli antrenörlerimizle söz veriyoruz. Plevnespor inşallah seneye çok daha güçlü bir şekilde kendinden söz ettiren, Avrupa kupalarını hedefleyen, asla küme düşme tehlikesi yaşamayacak bir takım olacak.
Ve bize siz inanın, biz sizin yüzünüzü her zaman güldürmeye de devam edeceğiz. Ben buradan tüm sporcu kardeşlerimizle bu sözü buradan sizlere güçlü bir şekilde veriyoruz. Bize inanın, güvenin inşallah. Evet, ben bir kez daha değerli sporcularımıza tek tek teşekkür ediyorum. Bizlere böyle duygusal, böylesine güzel, sevinçli bir anı yaşattılar. Hepsi alnından öpülesi insanlar, hepsi tebrik edilesi insanlar ve yedi sekiz ayın, daha doğrusu bir sezonun yorgunluğunu bu sevinçle burada attık. Şu kupayı kaldırırken attık. Akşam o son servisi atıp da son sayımızı almakla birlikte attığımız sevinç naralarıyla hepimizin o bir yıllık yorgunluğu bir anda bitiverdi. Ama tabii ki rehavet olmadan birazcık dinlendikten sonra yolumuza inşallah devam edeceğiz. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Hocamıza teşekkür ediyorum. Kulüp As Başkanımıza, İsmet Bey'e, değerli yine burada bulunan yönetim kurulu üyelerimize, Mehmet Bey, Yusuf Bey, Rahmi Bey, Şadi Bey, Sadık Bey'e ve tüm buradaki bize destek veren siz değerli Tokatlara, herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun diyorum.